Ani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte regal bulaşık makinesi tuz nereye konur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte regal bulaşık makinesine konulacak tuz e, sert suyu yumuşatmaktadır. E, burada kirecin oluşmasını da zaman içerisinde engellemekte. E, biliyorsunuz şebeke sularında kireç bulunacağı için e, mutlaka tuzun da konulması gerekiyor. E, tuz tabii ki regal bulaşık makinesinin tuz bölmesine yerleştirilmesi gerekmekte. Bu sayede sert suyun direkt olarak yumuşayacağını göreceksiniz. Burada e, kireçli sular biliyorsunuz zaman içerisinde regal bulaşık makinesine zarar verecektir. Bunlar da e, tuzların tamamıyla e, sert sularla alakalı e, ne diyelim e, düzeltme yapacağını sizlere söyleyelim. Tuzun da regal bulaşık makinesindeki tuz bölümüne e, tabii ki e, miktar olarak da e, ölçekle yapması gerekiyor. Yani bir ölçeğin olması gerekiyor. Bu sayede regal bulaşık makinesine tuzu koyabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.